Hanginiz? Sen misin? Kıymetli izleyenler, Halit Eymen'in bir akrabası benim bir arkadaşıma ulaşmış ve demiş ki yayında Halit Eymen'e hani orada şey yaparsan böyle bir <laughs> Halit Eymen derseniz hani böyle bir hoşluk olabilir demiş. Halit Eymen'i biz seviyoruz kıymetli izleyenler. <laughs> Halit Eymen, seni seviyorum. <laughs> Peki efendim. Asfa Temiz Kalpler Korosu'ndan dinliyoruz. Hu Zikri. Sonra arkasından da bir de sürprizler varmış herhalde. Hani sonu bozmayalım. Hadi. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Buyurun, keyifle dinliyoruz efendim.
On bir ayın sultanı geldi oruç zamanı, kadirinde nihanı, hoş geldin ey Ramazan. Kadirinde nihanı, hoş geldin ey Ramazan. Orucumu tutarım, namazımı kılarım, kabul et ey Allah'ım. Orucumu tutarım, dualarda okurum, şükür elhamdülillah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Ramazan'ın gelişi, Müslümanın neşesi, ibadetti temeli, la ilahe illallah. İbadetti temeli, la ilahe illallah. Orucumu tutarım, namazımı kılarım, kabul et ey Allah'ım. Orucumu tutarım, dualarda okurum, şükür elhamdülillah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah.
Aç olan yedirilsin, yetimler giydirilsin, sevgi ve muhabbetle gönüller hep şenlensin. Sevgi ve muhabbetle gönüller hep şenlensin. Orucumu tutarım, namazımı kılarım, kabul et ey Allah'ım. Orucumu tutarım, dualarda okurum, şükür elhamdülillah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Hu daim hu, hu devran hu, hu settar hu, hu cebbar hu, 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 hu daim hu, hu devran hu, hu settar hu, hu cebbar hu, hu, hu. Allah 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 hu, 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 Allah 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 hu Allah hu Allah hu Allah hu daim hu, hu devran hu, hu settar hu, hu cebbar hu, Hu Gaffar hu, Hu Hannan hu, Hu Mevlan hu, Hu Deyyan hu. Allah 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 hu.
Efendim yavrularımıza çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca Belma Uysal hanımefendiye de çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel nesillerin yetişmesine vesile olduğunuz için çok sağ olun. Efendim, peki.